Merhaba, herkese iyi pazarlar. Aktif Hastanesi'ndeyiz. Bugün sinir sıkışması olarak halk arasında bilinen karpal tünel sendromu ile konuşacağız. Kimlerde görülür, tedavisi nasıldır? Kiminle konuşacağız? Aktif Hastanesi'ne yeni başlayan doktorumuz, beyin ve sinir cerrahımız, operatör doktor Aydın Şölen'le bu konuyu konuşacağız ve kendisini davet ediyorum. Geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, hem Özel Aktif Hastanesi'ne hoş geldiniz, hem stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olun.
Son derece karizmatik görünüyorsunuz.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Evet, hocam sinir sıkışması olarak biliniyor. Tıbbi dili karpal tünel sendromu. Bu hastalık öncelikle kimlerde görülüyor?
Şimdi aslında bu sinir sıkışması denilen hastalık aslında vücudumuzda, kolumuzdaki ve bacağımızdaki sinirlerimizin anatomik olarak zayıf oldukları birçok yerinde görülebilir. Ama en çok gördüğümüz el bileğinde, halk arasında el bileğinde sinir sıkışması var diye bilinen karpal tünel sendromudur.
Değil mi? Şurada.
Bu nasıl bir hastalıktır?
Evet.
Bu elimizin 3 tane önemli sinir var. Bunlardan en büyük olan medyan sinir adı verdiğimiz sinirin el bileğinde doğal ufak bir tünelden geçer. Bu tünelin üstü ince bir bağ dokusuyla kaplıdır. O bağ dokusunun çeşitli sebeplerle kalınlaşması sonucu da sinir içeride bir nevi ezilir ve buna bağlı şikayetler çıkar.
Evet.
Böyle bir hastalıktır.
Peki kimlerde daha çok görülüyor?
Bu tür hastalıklar aslında her iki cinsde de görülmekle beraber kadınlarda erkeklere göre biraz daha sık görülürler. Bunun da sebebi hormonal faktörler. Özellikle gebelikte veya doğum sonrası artabilir. Bunun haricinde ufak tefek gibi görünen ama sık sık tekrarlanan hareketi yapanlar da fazla görülebilirler. Bu hastaların en büyük başvuru sebebi işte ellerinde ağrı, özellikle yanma şeklinde ağrı, uyuşma, hatta zaman zaman dirseğe, omuza kadar vuran ağrı şikayetleri olabilir.
Ağrılar var.
Çoğu zaman da bu hastalıklar boyuna kadar yayıldığı için boyun fıtıkları da veya omuzla ilgili hastalıklara da karışabilirler.
Aa, karıştırılıyor.
Karıştırılabilirler.
Peki tedavisi nasıl?
Bu hastalıkların tedavisinde öncelikle bir hastalığa sebep olabilen predispozan faktör dediğimiz şeyler var. Bunlar metabolik hastalıklar olabilir. Yani bir şeker hastalığı, guatr hastalığı, hipotiroidi veya işte B12 eksikliği bir şeyler altta zemin olarak olabilir.
Onlar etkiliyor.
Ama en çok genelde mekanik travma ve kullanılma hastalıklarıdır.
Torba taşımak kadınlarda.
Torba taşımak daha çok dirsekle etkilese de etkiler ama kadınlarda en çok çok sık gördüğümüz el işi, örgü, tığ yapmak gibi durumlarda çok sık görülür.
<laughs>
Bunun haricinde günümüzde esas özellikle nerede çok görüyoruz? Günümüzde ofis çalışanları ve bilgisayar klavye kullanımı çok sıklaştı. Özellikle ergonomik olmayan oturma, klavye kullanım durumlarında bileğin sürekli kıvrık ve bası altında kalması durumları çok çok sık.
Aa, dikkat etmemiz lazım.
Evet, dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Çok önemli bir konuya değindiniz aslında.
Evet. Bunun haricinde özellikle elini çok sık kullananlarda, sürekli ne bileyim işte biçki dikiş işlerinde çalışanlarda, çekiç sağlayanlarda, vibrasyonla, titreşimle ilgili çalışanlara yine meslek hastalığı şeklinde de görülebilir.
Bunları çalıştırmak değil mi?
Bu hastalığın tedavisinde öncelikle bir teşhisini koymamız lazım. Teşhis tabii ki bir ayrıntılı muayeneden sonra eğer şüphelenilecek bir durum varsa bir işte EMG, yani sinir ölçümü denilen bir EMG ölçümü yapıyoruz.
Bunun sonucunda da eğer sinirde bir sıkışma varsa hastalığın şiddetine göre tedavi planlaması yapmak lazım. Ama öncelikle de kişinin bir kere bir alışkanlıklarını değiştirmesi gerekiyor. Yani bu olaya altta yatan bir sebep varsa, yani elini sürekli bir şekilde darbe geliyorsa, sürekli bir olay varsa onu kaldırmamız gerekiyor öncelikle. Bunu düzeltmeden hastalığı düzeltmek mümkün değil.
Evet.
Keza eğer böyle bir B12 eksikliği, hipotiroidi, şeker gibi bir sebepten ortaya çıkmışsa, düzeltilebiliyorsa öncelikle onları da düzeltmek lazım.
Onları düzeltmek.
Bunun haricinde eğer hafif, basit başlangıçta yakalamışsak bir takım önlemlerle, işte bileklik kullanarak, el işini falan bırakarak, soğuk uygulamalarla ve ilaç tedavisiyle bunu kurtarabiliyoruz.
Yapabiliyoruz. Ameliyat gerekirse de değil mi?
Ama ilerlemişse o zaman cerrahi tedavi gündeme geliyor. Cerrahi tedavisi aslında çok korkulacak bir tedavi değil. El bileğinden lokal anesteziyle yapılan yaklaşık en fazla yarım saat süren bir ameliyatı var. Burada önemli olan şey şu, tedaviye çok geç kalmadan başlamak lazım. Eğer biz tedaviyi artık sinir iyice hasar gördükten sonra, eldeki kaslar eridikten sonra başlarsak çok fazla fayda görmeyeceğiz.
O zaman demin bahsettiği doktorumuzun eğer şikayetleriniz varsa vakit kaybetmeden başvurabilirsiniz hekiminize.
Evet.
Çünkü daha fazla ilerlerse daha sıkıntılı şeyler olabiliyor.
Yani geç başladığımız zaman şifa alma oranımız da düşüyor.
Evet. Aslında evet, her hastalık gibi. O yüzden dikkat ediyoruz.
Erken başlarsak daha iyi sonuç alırız.
Evet. Hocam ağzınıza sağlık. Ne güzel anlattınız. Hani hastalık da ama çok güzel anlattınız.
Rica ederim. <laughs> Estağfurullah.
Öyle sizi dinlemek çok zevk. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bir başka konuda tekrar birlikte olacağız. Artık buradasınız sık sık.
İnşallah. Sağ olun.
Efendim bir sonraki programa kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.